Arda kolun nasıl?
Yaygara'dan çok daha iyi olduğu kesin. Tek sıkıntı ok atamayacak olmam.
Gene yaygara bir işler çeviriyor.
Beş dakika geç kalmışız. Koşun.
Çocuklar, çocuklar koşmayın koridorda. Rafet Bey sonra bize kızıyor. Çocukları koridorda koşturuyorsunuz zemin eskiyor diye. Aa, o ne ya? Zaten açıklama mı yapacakmışım? Benim niye haberim yok? Allah Allah. Kısa süreli hafıza kayıpları B on iki eksikliği demektir. Bu da her yere geç kalmama yol açar. Acilen vitamin takviyesi almam lazım. Bir dakika. Kimim ben? Savaş. Neredeyim? Okulda. <laughs> Güzel, güzel. Hala bir miktar B on ikim kalmış. Gideyim de açıklamamı yapayım.
Of, motorsuz yaşamak ne zormuş. Tortor niye beni bıraktın ya?
Günaydın İriye Hanım. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Saniye Hanım. Hayırdır?
Hayır, hayır. Ya bizim Rafet Bey güvenlik görevlisinin işine son vermiş de. E, çocukların güvenliğini de göz ardı edemez dedik yani. O yüzden bir süreliğine ben buralarda olacağım.
Güvenlik görevlisinin işine son mu vermiş?
Evet.
Niye?
Ya işte Rafet Bey bilirsiniz İriye Hanım ya. Onun için en iyi eleman maaş almayan elemandır kafasıyla düşünmüştür herhalde diye düşüneyim yani.
Bu Rafet Bey de sizi yapboz parçası olarak görüyor. Nerede bir boşluk sizi oraya yerleştiriyor.
Evet doğrudur.
Neyse, kolay gelsin.
Hadi derse geç kaldınız, buyurun. Helal olsun arkadaş ya. Kadın okumuş, öğretmen olmuş arkadaş ya. Vallahi helal olsun. Hop! Oh. Hop!
Ha?
Affedersiniz yani gezintinizi bölmek istemem ama. Kimsiz? Ne istiyorsunuz? Ya da C şıkkı kimin velisi siz?
Yok estağfurullah, kimsenin velisi değilim.
Ee, ne istiyorsunuz?
İskender...
Ne İskender arkadaşım ya? Restoran mı arkadaşım burası ya? Okul burası, okul. Dingo'nun ahırı mı? Öyle her isteyen istediği gibi gelip böyle elini kolunu sallaya sallaya gezemez. Hadi çık dışarı.
Peki, Dingo Bey'i rahatsız etmeyeyim o zaman.
Etme etme, çık dışarı. Çık. Çık arkadaşım dışarı. Hadi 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 çık. Çık çık çık. çık. Hayret bir şey arkadaş ya. Ben Rafet Bey'e söyleyeyim de bana bir şok tabancası alsın. Geçi fiyatını duyunca kendi de şok geçirecek emmi olsun.